TRT 1 ekranlarının sevilen dizisi olan Teşkilat, bildiğimiz üzere 15 Haziran 2025 Pazar günü yayınlanan 148. bölümü ile sezon finali yapmıştı. Bu videomuzda Teşkilat dizisinin 6. sezonu ne zaman başlayacak, yeni sezonda oyuncu kadrosunda değişiklik olacak mı, sorularına yanıt bulacağız. İzleyiciler tarafından sevilerek izlenen Teşkilat dizisi Milli İstihbarat Teşkilatı'nın yaptığı operasyonları konu alıyor. Güçlü oyuncu kadrosu ile dikkat çeken dizinin kadrosunda Tolga Sarıtaş, Jessica May, Yunus Emre Yıldırım Er, Tuvana Türkay, Serdar Yeğin, Melisa Akman, Özlem Maden, Hazım Körmükçü gibi isimler yer alıyor. Bildiğimiz üzere 5. sezonda dizinin başrolü olan Aybüke Pusat'ın ayrılığı da gündem olmuştu. Bir araya gelen set ekibi 6. sezon için senaryoya başlayacak ve dizinin çekimleri Eylül ayının ilk haftasında başlayacak. Kulislerden sızan bilgilere göre Teşkilat dizisinin 6. sezonu 28 Eylül 2025 Pazar günü başlayacak. Tam tarihte bir değişiklik olursa kanalımızda güncel olarak yer vereceğiz. Oyuncu kadrosunun bütünlüğünün korunacağı, yeni oyuncuların da kadroya dahil edileceği açıklandı. Gelişmeler oldukça yeni detayları da sizlerle paylaşacağım. Eğer bu tarz içeriklerin devamını görmek isterseniz, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.